Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Arkadaşlar merhaba. İyi günler. Ot motoruna, tırpana, Misine takma.
İki ucu bir olacak. İki ucu bir olacak.
Ortalama misinenin uzunluğu 4 kulaç. Her bir kulaç 170 santim. 4 6 metreyi geçkin saracağız şimdi. Pratik sarım tekniği. Mustafa arkadaşımız yapıyor. Evet, başını söktü oradan. Evet. Ortalama 6,5 metre. Ellerine sağlık. Teşekkürler.
Kendimiz keşfettik.
Teşekkürler Mustafa.